Bundan sonra tek başımayım. Bir savaş başladı. Madem beni yazıyorsunuz, Taner'i yazdınız, göreceksiniz o zaman.
Adam şimdi e, üniversitede okudu ya bir şeyde, Amerika'da. Kendine bayağı bir şey zannediyor. Zeki zannediyor. Harvard'da mı okumuş, nerede okuduysa. Yani uyanıklık yapmasın, sıra ona da gelecek, o da ellenecek.
Atla atla oradan aşağı atla.
Evet, bir işe yarasın bari.
Ha, balıklama atla. Yalnız orada bir kirli bir kafa var, ona dikkat et ha.
Yeah. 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 Size bir şey söyleyeyim mi? Bu oyunu kazanamayacaksınız.
Evet. Ben seninle zafer kazanmak istemiyorum.
Ben de seninle, ben bundan sonra tek başımayım. Ben B takımındanım.
Kesinlikle seninle zafer kazanmak istemiyorum. Ben burada herkesten olurum.
Beni...
Aslanlar gibi buradan giderim ama seninle zafer kazanmak istemiyorum.
Kazanmasan kazan. Bundan sonra ben bir düşmanım size. Düşmanınızım.
Sen zaten her zaman düşmandık. Sen hiçbir zaman grup olmadın ki. Hep bireydin.
Hayır.
Hep egoistin, hep bencildin.
Ben...
Taner, seni her alanda elerim. Her alanda.
Aa, seninle teke tek maç yapalım gör.
Yok yok, neden biliyor musun? Çünkü mangal gibi yüreğim var.
Te teke tek maç yapalım o zaman hadi. Hadi o zaman teke tek maç yapalım. Hadi gel o zaman teke tek. Bana komplo düzenlersiniz ha. Vedat, ben her şeyin farkındayım. Bana oynadığınız oyunun her şeyin farkındayım. Benim güçlü bir rakip olduğumu düşünüyorsunuz. Eleyelim de Taner'i, kurtulalım.
Senin,
Kızlar da daha sonra eleriz düşüncesiyle.
senin gram, senin gram,
Benim amacım neydi ama? Benim amacım takımı güçlendirmekti. Benim amacım kızları elemekti de takım daha güçlü hale gelir.
senden gram yana, senden gram yana. Kusura bak.
Kızları eleyeceğinize beni niye eliyorsunuz?
Çünkü iyi biri değilsin.
İyi biriyle alakası yok. Kızları eleyeceğinize beni niçin eliyorsunuz?
Neyle alakası var? Çünkü iyi biri değilsin. Hiçbir şey yardım ettiğin yok.
Kardeş bu şekilde lan ben olmasaydım dün hayatta kazanamazdınız ha.
Hiçbir şey yaptığın yok. Neyi? Lan bırak, senin yüzünden kaybediyorduk lan.
Yarışmayı bırak ya. Ne benim Kardeş bir, birinci kutuyu ben çaprazdan Pascal'dan daha önce getirdim.
Ceyda'yı da sen düşürdün. Kutuları da itemedin üçüncüde be.
Geride olduğum halde.
İlk kutuyu da getir Taner. Seni o yüzden seçtik.
Kardeş Pascal benden daha önce çıktı ama.
Seni o yüzden seçtik. Kalıbına, kalıbına göre seçtik.
Pascal benden daha önce çıktı. Hem de öndeki kutuyu aldı. Ben yandaki kutuyu aldım.
İçeride bazı değişikliklerin yapılması gerekirken bunlar tam tersi işlerinde en güçlü insanlardan Vedat'la beni, yani ikimizden birisini silmeye çalışıyorlar. Anladın mı? Ortadan kaldırmaya çalışıyorlar.
Siz yanlış yaptınız. Güçlü olacağımız yere zayıflıyorsunuz.
Ya sana ne? Sana ne ya? Gider misin?
Güçlü olacağımız yere zayıflıyorsunuz.
Başıma konuşmanı istemiyorum. Seni duymak istemiyorum. Git başımdan ya.
Güçlü olacağımız yere zayıflıyorsunuz. Anladın mı?
Ya git başımızdan. İş yapıyoruz burada.
Dün de oyunu benim sayemde kazandınız.
Taner sen adam olsaydın bak seni, seni değil beni yazacak insanlar da vardı bu odada.
Ya bırak, bırak, bırak. Bırak, bırak, bırak Allah'ını seversen.
Sen adam olsaydın. Evet evet.
Bırak.
Al adam demiş Ceyda'yı yazacaktım diyor.
Bırak.
Seni yazıyorum diyor.
Tamam.
Senden rahatsızlık duyuyor diyor.
Hayır, hayır niçin yazmadın? Çünkü benden korktuğu için.
Ya ne korkacak senden ya Taner?
Tabii çünkü yarışmada güçlü aday olduğum için.